Şu anda beni dinleyen herkes için çok net bir şey söyleyeyim. Bilinçaltı hayatınızı düşündüğünüzden çok daha fazla yönetiyor. Bilimsel olarak bilinçli zihnimiz saniyede 40 işlem yaparken bilinçaltı saniyede 20 milyon işlem yapabiliyor dostlar. Yani farkında olmadan tüm davranışların arkasında çalışan görünmez bir yazılım var. Peki bu yazılım nasıl bozuluyor? Basit bir örnek vereyim. Diyelim ki çocukken annen bir an için odadan çıktı ve sen kendini yalnız hissettin. Bilinçaltı bunu şöyle kaydedebilir dostlar. Yalnız kalmak tehlikelidir. Bugün ilişkide ya giderse diye korkuyorsan aslında o anın duygusu seni tetikliyor. Partnerinle ilgisi yok. Kayıt eski. Başka bir örnek vereyim. Sınavlara giriyorsun, ellerin titriyor. Kendine kızıyorsun, niye böyle oluyorum diye. Halbuki kök kayıt çok basit olabilir. İlkokulda öğretmenin söylediği bir cümle, sen yapamazsın. Bilinçaltı bunu bir güvenlik kodu gibi saklıyor dostlar. Bugün bir sınav, bir toplantı, bir sunum olduğunda alarmı açıyor. Dikkat et, yine rezil olabilirsin diyor. Gelelim para örneğine. Birçok kişi para kazanıyor ama elinde tutamıyor. Bunun nedeni teknik değildir dostlar. Bilinçaltı kaydıdır. Çocukken sürekli şu cümleyi duymuş olabilirsin. Para insanı bozar. Bilinçaltı diyor ki bozulmamak için parada durma. Kişi farkında olmadan parayı elinden kaçırıyor. Bir diğer günlük örnek verirsek, trafikte daralan insanlar var. Bugünkü trafikle ilgisi yok. Çocukken kısa süreliğine karanlıkta kalmış, nefesi sıkışmış. Bilinçaltı bunu tehlike olarak kaydediyor dostlar. Bugün araba kapısı kapandığında o his geri geliyor olabilir. Peki çözüm nasıl oluyor? Birinci duyguyu fark ediyoruz. İkincisi kök kaydı buluyoruz. Üçüncü bilinçaltına yeni bir kod veriyoruz. Bilimsel olarak bilinçaltı tekrar duygu ve imgeyle programlanabiliyor. Yeni cümle Duyguyla birleştiğinde eski kayıt zayıflar dostlar. Bu süreç bir mucize değil. Bu tamamen zihnin çalışma prensibidir. Yani aslında sen sadece farkındalığını arttırıyorsun. Gerisini bilinçaltın otomatik olarak zaten güncelliyor.